Sevgili dostlar, bugün sizlerle paylaşacağımız hikaye sıradan bir olay değil. Bu, ibretlerle dolu, ders çıkarılması gereken bir yaşanmışlık. Bir yanda yıllarını Kur'an'a adamış, hafız olmuş bir genç kız. Diğer yanda ise onun üzerine titreyen, gözyaşlarıyla dua eden bir anne. Ama kaderin cilvesi, şeytanın vesvesesi ve nefse uymanın sonucu olarak bu kız bir gün annesine karşı isyan bayrağını açıyor. Sözleriyle, tavırlarıyla ve kalbindeki kibirle annesini incitiyor. Oysa dinimizde anneye itaat ve hürmet Allah'ın rızasını kazanmanın en büyük yollarından biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet annelerin ayakları altındadır buyururken bu ilahi hakikati hepimize hatırlatmış ama ne yazık ki bu genç kız o kutlu emanetin değerini bilememiştir. İşte bu videoda annesine isyan eden hafız kızın yaşadığı şok eden sonu adım adım sizlere aktaracağım. Hikayenin her bölümünde hem duygulanacak hem de ibret alacaksın. Çünkü bu yaşananlar sadece o kıza değil, aslında hepimize bir uyarı niteliği taşıyor. Hazırsanız gelin bu ibretlik yolculuğa birlikte çıkalım. Hikayemizin kahramanı küçük yaşta Kur'an kursuna başlayan zeki ve azimli bir kız çocuğuydu. Daha çocuk yaşındayken Kur'an'ın nuruyla tanıştı. Sabah akşam derslerini ezberledi. Hocasının ve arkadaşlarının takdirini topladı. Günler geçti, aylar geçti ve sonunda büyük bir şerefe erişti. Hafızlık tacını başına koydu. O gün annesinin gözleri mutluluk gözyaşlarıyla dolmuştu. Kızıyla gurur duyuyor, onun için her gün Rabbine şükrediyordu. Çünkü biliyordu ki bir evlada bırakabilecek en güzel miras Kur'an sevgisiydi. Ama zamanla işte zamanın imtihanı devreye girdi. Kız büyüdü, gençlik yıllarına adım attı, İçinde yeni duygular, yeni arzular kabarmaya başladı. Çevresinden etkilendi, sosyal ortamda farklı hayaller kurmaya başladı. Annesi ise her zamanki gibi kızının doğru yolla kalmasını istiyor. Kızım, sen Allah'ın kelamını ezberledin. Dikkat et, Kur'an'ı hayatına taşımadan ezberlemiş olmak seni kurtarmaz diyordu. Ama genç kız annesinin nasihatlerini bazen uzun, bazen ağır bulmaya başladı. Kendi içinden ben zaten hafızım, benden daha ne istiyor diye geçiriyordu.
İşte bu küçük iç konuşmalar zamanla bir kıvılcım gibi büyümeye başladı ve annesiyle arasında görünmez bir mesafe oluştu. Genç kız hafızlık tacını giymişti ama artık kalbi Kur'an'ın sesinden çok dış dünyanın cazibelerine kulak vermeye başlamıştı. Arkadaş çevresi genişledikçe dünyalık hayaller zihninde daha fazla yer etmeye başladı. Bir gün annesi kızını uyarmak için yumuşak bir sesle yanına geldi. "Kızım, unutma, sen hafızsın. Senin her sözün, her adımın Kur'an'a şahitlik eder. İnsanlar seni gördüğünde Kur'an'ı hatırlamalı. Lütfen davranışlarına dikkat et." Ama genç kız bu sözlerden sıkılmıştı. İçinde bir huzursuzluk vardı. Annesine dönerek sert bir sesle ilk kez yüksek konuştu. "Anne, hep beni kısıtlıyorsun. Ben de genç bir insanım. Neden sürekli nasihat ediyorsun? Ben zaten hafızım. Benden daha ne istiyorsun?" Bu sözler annesinin yüreğini dağladı. Sessizce başını öne eğdi, gözlerinden yaşlar süzüldü. O an hiçbir şey demedi. Sadece Rabbine yöneldi. "Ya Rabbi, ben evladımı sana emanet etmiştim. Ne olur onu koru, kalbine Kur'an sevgisini yeniden yerleştir." Ama genç kız artık annesinin gözyaşlarını bile fark etmeyecek kadar nefsine kapılmıştı. Kalbindeki saygı duygusu zayıflamış, annesine karşı ilk isyan kıvılcımı düşmüştü. Bu küçük gibi görünen söz aslında büyük bir kapıyı aralamıştı. Anneye saygısızlık kapısı. Ve bu kapı açıldığında hayatındaki bereket yavaş yavaş çekilmeye başlamıştı. Anneye ilk sözlü isyanından sonra genç kızın kalbi daha da katılaşmaya başladı. Artık annesinin nasihatlarını hiç dinlemiyor, hatta onun sözlerini küçümser bir tavırla karşılıyordu. Bir gün annesi kızını sabah namazına kaldırmak istedi. Oysa hafızlık döneminde kız ezan okunmadan uyanır, seccadesini sererdi. Ama bu kez yüzünü yastığa gömüp öfkeyle bağırdı. "Beni rahat bırak anne. Hep namaz, hep nasihat. Ben yoruldum artık." Bu sözler evin duvarlarında yankılandı. Anne kızının üzerine titrerken o annesini sanki bir düşman gibi görmeye başlamıştı. İşte o andan itibaren evin huzuru bozuldu. Evin bereketi azaldı, maddi sıkıntılar baş gösterdi. Kız derslerinde başarısız olmaya başladı. Arkadaş çevresi onu yanlış yollara sürüklemeye başladı.
Allah kullarına merhametlidir. Onları tamamen bırakmaz. Önce küçük ikazlarla geri çağırır. İşte genç kızın yaşadığı sıkıntılar da birer ilahi ikazdı. Rabbimiz adeta diyor ki, evlat, annenin kalbini kırma, ona asi olma. Çünkü annenin duası rahmettir. Bedduası ise büyük bir felakettir. Ama genç kız bu işaretleri görmezden geldi. Kalbini dünya sevgisi kaplamış, annesinin duasını önemsemez hale gelmişti. Ve böylece küçük bir isyan büyük bir günahın yolunu açtı. Her anne gibi sabırlı olan kadın aylarca kızının bu tavırlarına sessiz kaldı. Her defasında sabırla dua etti. Allah'ım, evladımı doğru yola ilet, kalbine merhamet ver. Ama gün geldi, sabır taşı da çatladı. Bir akşamüstü anne kızının odasına girdiğinde onu uygunsuz bir halde buldu. Kız annesine bağırarak kapıyı yüzüne kapattı. İşte o an annenin kalbi paramparça oldu. Gözyaşları içinde ellerini semaya kaldırdı ve titreyen dudaklarından şu sözler döküldü. Ya Rabbi, eğer kızım bu isyanından dönmeyecekse beni daha fazla incitmesine müsaade etme. Onu sana havale ediyorum. O dua göklere yükseldi ve işte kaderin düğümü orada çözüldü. O gece genç kız rüyasında korkunç bir sahne gördü. Zifiri karanlıkta yalnız yürüyordu. Çevresini ateşler sarmıştı. Bir ses kulağına yankılandı. Anneye isyan edenin yeri burasıdır. Korku içinde uyanan kız terden sırılsıklam olmuştu. Ama yine de bu rüyayı önemsemedi. Aradan birkaç gün geçti. Kız arkadaşlarıyla birlikte dışarıdayken ani bir rahatsızlık yaşadı. Kalbi sıkıştı, nefesi daraldı, hastaneye kaldırıldı. Fakat doktorlar çaresizdi ve orada annesinin gözleri önünde son nefesini verdi. Ama yüzünde bir huzur değil, bir dehşet ifadesi vardı. Dudaklarından şu sözler döküldü. Anne, affet beni. Anne gözyaşları içinde evladına sarıldı ama iş işten geçmişti. Bu olay çevredeki herkese büyük bir ders oldu. İnsanlar dediler ki anne duası cennette açılan bir kapıdır, bedduası ise cehennem çukurudur. Ve işte hafız kızın ibretlik sonu bütün mahalleye şu gerçeği hatırlattı. Anaya isyan eden iflah olmaz. Sevgili dostlar, bu hikaye bize çok önemli bir hakikati anlatıyor. Anne, Rabbimizin kuluna bahşettiği en büyük nimettir. Onun rızası, Allah'ın rızasına açılan bir kapıdır. Onun gönlü kırıldığında gökler bile titreşir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cennet annelerin ayakları altındadır.
Bir annenin duası evladını göklere yükseltebilir, bedduası ise yerin dibine geçirebilir. İşte hafız kızın ibretlik sonu bunun en acı örneklerinden biridir. Bu hikayeden alacağımız ders şudur. Ne kadar ilim sahibi olursak olalım, anne ve babaya saygıyı kaybettiğimiz an tüm değerimizi kaybederiz. Ne kadar güçlü olursak olalım, onların duası olmadan yolumuz karanlık olur. Ne kadar hata yaparsak yapalım, anneye dönmek için geç kalmamak gerekir. Sevgili izleyiciler, siz de bugün annenizi arayın, mümkünse gönlünü alın, elini öpün. Çünkü yarın pişmanlıkların fayda etmediği bir gün olabilir. İşte bu ibretlik kıssa bize diyor ki anneye yapılan saygısızlık Allah'a yapılan saygısızlıktır. Onun sevgisini kaybeden aslında Rabbinin rızasını kaybeder. Sevgili dostlar, eğer bu hikayeden bir ders aldıysanız paylaşarak başkalarının da ibret almasına vesile olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir ibretlik kıssada buluşmak üzere Allah'a emanet olun.